Lan ne anırıyorsun eşek sıpası? Lan naptın korktum. E hayat nasıl geçiyor kanka? İyi kanka. Kim geldi? Ben bakam.
Uuu, ne yapıyorsunuz be?
Hoca iyiyiz. Sovyet'e arkadaş buldum. Ne? Ne oldu ki? İşte ne güzel arkadaş. İyi gel. Söylesene. İyi.
Yeter lan!
Hoca adam uzaya uçtu. Uçar tabi. Lan farkında mısın adam hastanelik oldu. Sanki biraz fazla uçurmuşum. Adam yela. Adam baş üstü çakılmış. Ben çoktan ambulansı çağırdım. Güneş ebemi sucuklu tavaya çevirdi. Gel gölgeye. Aha ambulans geldi. Burası neresi neredeyim ben bana ne oldu? Lan tamam on milyon tane soru sorma. Hastanedesin ikincisi ben sana tekme attım. Ne? Biraz sinirlendim ve biraz kaçırdım. Gel lan buraya. Benim için iyi son oldu.